Selam dostlar, ben Cân. Bugün sizlerle birlikte rehber videosuna devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi, evet, yine kanala video atmayı unuttum. Her zaman olduğu gibi. Bugünkü karakterimiz Molly. Kendisi oyundaki her zaman 1v1'de en güçlü karakterlerden birisi. Açıkçası sadece 1v1'ler değil, bazı takım pozisyonlarında da gayet güçlü. Öncelikle Molly'nin yarı yarıya storiesinden değinecek olursam, her videoda birçok karaktere yaptığım gibi. Molly bildiğiniz doğada büyümüş bir kız. Sonradan tabi Umbra'ya alıyor Witch Queen. Umbra aldıktan sonra tabi Zepetta bir adet Gauntlet yapıyor ve elindeki Gauntlet'lar Zepetta'nın eseri yine. Ve onları kullanıyor. Aslında bir nevi Umbra'nın gizli silahı. Zaten kendisi de yazıyor olması lazım, Umbra'nın gizli silahı diye. Her zaman olduğu gibi yetenek setinden başlayacak olursak Haymaker kendisi direkt Gauntlet ile önüne doğru vuruyor. 1040 hasar vuruyor. Havada attığınızda ise 455 hasar vuruyor ve çaprazlama olarak gönderiyor. Gösterecek olursam şu şekilde. Gördüğünüz üzere bayağı iyi bir yumruk atıyor. 5 hit atıyor, yani bu demek oluyor ki Lightning'inizi otomatik olarak bununla patlatabiliyorsunuz. Eğer düşük seviye bir Lightning'iniz varsa. Havada ise şu şekilde vuruyor. Açıkçası oyundaki en iyi değil de en fazla sektiren hava skill'i diyebiliriz. Çünkü rakibin canı azsa direkt yere sektirebiliyorsunuz. Tabi direkt öldüremiyor ama bayağı sektiriyor. Burada botun üzerinde gösteremiyorum. Çünkü botun canı illaki bir şekilde şey olacak. Daha doğrusu canı değil de movement'ı. Gördüğünüz üzere. Diğer bir yeteneği Uppercut. Uppercut 1040 hasar vuruyor. Havada yaptığınızda yine 1040 hasar vuruyor. Bu da demek oluyor ki nerede tutturursanız tutturun yine fazla vuracak. Zaten Molly'nin uppercut'ını bir kere yedikten sonra toparlanmak aşırı zor. Havada şöyle gösterebilirim. Ama öncelikle yerdekini gösterecek olursam 1 ve 2. Önce dash atıyor, sonradan vuruyor. Tabi bunu fakelemek için de kullanabiliyorsunuz. Onu da biraz sonra geleceğim. Birkaç yam önce nerf yemesine rağmen Molly hala güçlü. Yani bu skill'i attınız, ıskaladınız. Yine punishable gözüktüğüne bakmayın. Ultisi varsa her türlü sizi avlayabiliyor. Havada ise şu şekilde. Gayet fazla vuruyor bu arada. Hani eğer sizleri havada yakaladıysa veya köşede yakaladıysa bilin ki net olarak öldünüz. Burada hani neyin üzerinde gösterebilirim hiçbir fikrim yok. Ekstradan bir Smurf hesap artık sokamıyorum videolara. Birkaç teknik durumdan dolayı. Ama şunu söyleyebilirim. Önce skill'i bir attıktan sonra, yani yerdeki skill'inizi attıktan sonra havada eğer havadaki skill'inizi tutturabilirseniz rakibe gerçekten büyük oranda hasar veriyorsunuz. Zaten bu yüzden bazıları Prudent oynuyor. Fazla rushlamalarına gerek yok. Sadece birkaç kez vurup çıkıyorlar.
Ve Molly'nin ultisi. Charge speed'inin very fast olması gayet normal çünkü kendisi bir parry. Don't even think about it. Molly Gaunt eldivenlerini kaldırıyor. Defansif duruma geçiyor. Eğer birisi Molly'e saldırıp bu durumda Molly başarılı olursa ultisinin %80'ine kadar geri alıyor ve 910 hasar vuruyor önüne. Bunu da Vex'te göstereceğim çünkü botların birçoğu çok sıkıntı yaratıyor. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere. Gayet şey vuruyor. İyi vuruyor. Tabi orada gösterilen miktara vurmamasının sebebi benim girdiğim bir perk. O perk'ün şeydi, olayı da bir parry attıktan sonra 15 saniye veya 10 saniye boyunca daha fazla vurmanızı sağlıyor. Gayet güçlü yeteneklerden birisi. Parry ile ilgili şöyle bir şey de var. Parry sadece bir hasar immune ediyor. Yani ardı arkası kesilmeyen saldırılar alırsanız hasar yemeye başlıyorsunuz. Sadece bir hasarla bu mahsus ki Flare yok etrafta. Flare'ın da hatta deneyebiliriz. Hani Flare ne kadar işe yarar bilmiyorum ama Flare'ı görebilir miyim? Flare'ı gördüm tabii de. Ve bu lanet karaktere şimdi bir de şey aldırmak lazım. Biraz sonra ultisini alacak. Evet. Gördüğünüz üzere yemeye başlıyorum direkt hızlı bir şekilde. Yani oradaki bir açıktan dolayı illaki böyle DPS overtime şeylerden hasar alıyorsunuz. Zaten aynısı Don Quixote'da da geçerli. Ki Don Quixote biraz o konuda iyi Molly'e göre. Şimdi Molly ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Evet, bu kadar. Karakterin olayı sadece yeteneklerini anlattım ve ultisini anlattım. Tamamen tahmine dayalı ve rakibinizin oynanış stiline bağlı. Amaç zaten rakibi şey yapmak, tahmin etmek. Bazı karakterler tahmin etmenize bile gerek kalmıyor. Hani söyleyecek olursam Peter'ı tahmin etmenize gerek kalmıyor. Cindy'yi şey yapmanıza gerek kalmıyor. Kaiser yapmanıza gerek kalmıyor. Red biraz tahmin edilmesi zor. Hook da aynı şekilde. Alice de aynı şekilde. Maske tahmin edilmesi yine sizler için kolay. Ducky sıkıntı yaratabiliyor. Flare'ı direkt kendi aleyhinize kullanabiliyorsunuz. Çünkü ultisinden direkt sürekli hasar alıyorsunuz. Hasar aldığınız için Flare'a ve takım arkadaşlarınıza daha fazla vurabiliyorsunuz. Daha doğrusu Flare ve takım arkadaşlarına. Witch Queen ile ilgili şöyle bir şey var. Yapabilir miyim bilmiyorum. Witch Queen'in şeyini parryleyebiliyorsunuz. Tabi burada bot almayı kabul ederse. Bir tane de alırsa fullenecek. Evet. Ve zamanlamayı tutturamadım tabi. Ama gördüğünüz üzere hasar yemedim oradan. Şöyle Witch Queen'e tekrardan alacağım. Çünkü göstermek istiyorum.
Ve yine basamadım. Evet. Witch Queen'cim gelir misin? Evet, yine yapamadım. Küçük bir zaman aralığı var ama onu tutturabilirseniz hasarın tamamını immune edip Witch Queen'e vurabiliyorsunuz. Evet, böyle bir şey daha var. Snow'u pek şey yapamayabilirsiniz, bloklayamayabilirsiniz parry'leri. Hani şu an kimleri parry'leyebileceğinizi söylüyorum daha rahat şey yapabilmeniz için. Ravi'nin ultisinin bir veya iki kez counterlayabiliyorsunuz. Fazla yapamıyorsunuz. Bunu göz önünde bulundurun. Ama bir iki kere yapabildiğiniz için de sürekli yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Doğru açıda ve doğru şekilde basabilirseniz, sürekli spam atabilirseniz net olarak Ravi'ye sürekli bir hasar vuruyorsunuz. Don Quixote'da bazenleri çalışıyor, bazenleri çalışmıyor. Garip bir şey var onun. Rapunzel'i direkt şey yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Nui yapamıyorsunuz çünkü Nui direkt multi atıyor ultisinde ve diğer şeylerinde. O yüzden sıkıntı yaratıyor. Kurani'yi tamamen direkt counterlayabiliyorsunuz. Bree kendisine skillini kullanıp onu pişman edebiliyorsunuz. Victor'u yine kapan patlama hasarını immune edebilirsiniz ama kendisinin envanlarını iptal edemiyorsunuz maalesef. Aynısı Gumi için de geçerli ve Madame için de, çünkü Madame sürekli ve hızlıca vuruyor ultisinde. Bu yüzden iptal edemiyorsunuz kendisini. Brick demişken Brick'i de göstereyim. Açıkçası Brick'e karşı Molly aşırı şey. Gıcık bir şey. Şöyle bilerek hasar alsam mı? Belki. Ultim hızlı gelmesi için. Şimdi Brick'in tekrar şey yapmasını bekleyeceğim. Ve botun aklını okumaya çalışmak gibi bir aptallık yaptım. Evet. Ve tutturamadım tabii ki de. Sözün özü, Brick'in duvarlarını kendisine karşı kullanabiliyorsunuz. Yani eğer Brick duvar atarsa şu an. Hı. Ve yine tam zamanda basamadım. Tutturması biraz zor açıkçası. Hani ben oynadığımda pek fazla yapamadım. Ama sonuç olarak yapabiliyorsunuz böyle bir şeyi. Şimdi Molly'nin build'ına geçecek olursak açıkçası Molly'nin benim için vazgeçilmez şeylerden birisi Turnover. Turnover genel anlamıyla 2 adet parry demek. Turnover 60 saniye içerisinde geliyor. Normal parry'niz zaten çok hızlı geliyor. 2-3 tane hit atsanız skillinize hemen eliniz oluyor. Normal ultinizi kaçırdınız diyelim. Zor durumdasınız. İşte o zaman turnover devreye giriyor. Turnover bu tarz durumlarda gayet güzel çalışıyor. Çünkü can da çalacaksınız. Eğer Sudden Extort oynuyorsanız. Ignition yine aynı şekilde eğer uppercut'ınızı havada tutturabilirseniz direkt rakibinizi hiç şans tanımadan bayağı uzağa ettiriyorsunuz ve direkt öldürebiliyorsunuz. 2 ve 2 modlarında gayet güçlü kendisi.
Onun dışında geri kalanını pek önermiyorum. Hatta dağılıma bakarsak turnover'ın bu kadar yüksekte olmasını dediğim gibi parry'nizi kaçırdıktan sonra bir daha kullanabilmeniz için. Yani gayet bozuk ve güçlü. Burası tabi sizlerin play style'ına bağlı. Nasıl bir şey oynamak istiyorsanız. Ama genel olarak şunu söyleyecek olursam Beast Instinct, yaratık içgüdüsü. Skill'inize ekstradan bir adet daha yük ekliyor ve ayrıyetten skill'inizin cooldown'ı %15 düşürüyor. Gayet güzel, güçlü ve işlevsel şeylerden birisi. Zaten Molly'e bu şey lazım. Çünkü genel anlamıyla sadece skill'inize bağlı kalıyorsunuz. Öyle kötü bir yanı var. Fleet Footed. Her kaybettiğiniz can oranına kadar sizlere ulti hasarı sağlıyor ki bu Zepetta ile aynı. Zepetta'da aynı yetenek var zaten. I if this will be happen. Tabi Zepetta'nınkisi nerf yedi. Nerf yediği için daha az vuruyor şu anda. Sözün özü klasik bir şekilde Zepetta şeklinde oynayabiliyorsunuz. Ve gayet de fazla hani göz ardı edilemeyecek kadar hasarınızı arttırıyor. Fleet Footed. Wild Intuition. Eğer ultinizi başarılı bir şekilde rakibe tutturabilirseniz tüm saldırınız %32 daha fazla vurmaya başlıyor 8 saniye boyunca. Ben bunu kullanıyorum çünkü 8 saniye gerçekten bayağı fazla ve bir daha tutturursanız ultiniz de daha fazla vurmaya başlayacak. Gayet güzel, tabi oynaması bir tık sıkıntılı. Yani parry'yi sürekli tahmin etmek zorunda kalıyorsunuz. Tahmin edemiyorsanız da bu sefer bu perk var. Ready to Hunt. Eğer ultiniz hazırsa düz atak ve skill'lerinizin hasarını arttırıyor. Yani ulti kullanmanıza gerek kalmıyor bunu takarsanız ki. Ultinizi kullandıktan sonra da zaten %80 oranını geri alıyorsunuz. Geri kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Patience of a Hunter. Bir avcının sabırı. Ultinin guard time'ını 0.1 saniye yükseltiyor. Yani 0.43 olması lazım. Yo, 0.44 yükseltiyor. Açıkçası şaşırtmak için güzel. Ultinin decrease'ini düşürüyor ama pek önermiyorum. Dağılıma bakalım hemen hızlı bir şekilde. Evet, bu perk'ü kullananlar az zaten. Genel mantığı çünkü bayağı uğraştırıyor. Rakibi sürekli tahmin etmeniz gerekiyor. Hasarınızı sürekli arttırabilmek için. Tahmin edemediğinizde ise maç içerisinde eksi bir perk ile oynuyorsunuz aslında. Öyle bir şey de var. Büyülerden tabi Lightning ve Permanent Beam gayet güzel. Permanent Beam genel olarak pasif oynayacaksanız güzel çalışıyor. Ki zaten kendisi nerf yedi. Nerf yediği için de bir tık daha kullanımı düştü ama yine kullanılıyor.
Ve tahmin ettiğimiz üzere Lightning her zaman kullanılıyor. Çünkü Lightning sürekli patlatabiliyorsunuz. Uppercut attığınızda havada kullanılabiliyor. Yerde attığınızda evet kullanılmıyor ama ardından bir daha uppercut atabilirseniz, 6 seviye Lightning için konuşuyorum, yine patlatabiliyorsunuz. Vanguard'ın kullanılması da aynı şekilde normal. Çünkü Vanguard gerçekten meta'ya bir kez girdi ve hala çıkmadı. Bazı karakterler için hala güzel. Vanguard ise hala fakirlerin rünü. Vanguard diyorum. Aggression yine fakirlerin yünü ama yine de güzel rünlerden birisi. En azından Lightning ve Perdition'ın yokluğunda bazenleri iyi iş tutuyor. Buradan tabi Unyielding öneriyorum. Unyielding neredeyse birçoğu karakterde gidiyor. Strike Barrier'i açıkçası önermem çünkü iki kişiye tutturmanız gerekiyor. Ranked maç oynuyorsanız evet tutturabiliyorsunuz. Ancak çok nadir oluyor bu durum. Yani insanların iç içe dolaşması gerekiyor. Veya bir buff için kendilerini çabalamaları gerekiyor. O yüzden pek önermiyorum. Second Wind her şeyin yokluğunda gayet güzel bir şekilde çalışabilen büyülerden birisi kendisi. O yüzden Second Wind ve Unyielding gayet güzel. Buradan kesinlikle Sudden Exhort öneriyorum. Sudden Exhort kullanmayacaksanız veya damage istiyorsanız Tactical kullanabilirsiniz. Ben yine fazla damage istiyorum derseniz Trophy Collector emrinize amade. Bakarsak tahmin ettiğim şekilde gözüküyor. Genel olarak Fury Strike de aynı şekilde. Tahmin ettiğim şekilde. Sudden Exhort genel olarak Molly'yi direkt hayatta kalmaya yönelik yaptığı için herkes kullanıyor. Zaten illaki bir hata yapacaksınız. İllaki rakibiniz size vuracak. Siz bir şey kaçıracaksınız. O yüzden Sudden Exhort en iyi seçeneklerden birisi. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Zamanında Trophy oynamış birisi olarak yani pek efektif değil. Açıkçası efektif, evet. Kill aldığınız efektif. Ama meh yani can doldurmak daha iyi Molly için. Ben buradan tabii Hunt the Weak oynuyorum çünkü genel olarak rakip canının %50'sinde dolaşıyor. Tabii sizler Hunt the Weak yerine Morale Boost oynayabilirsiniz. Çünkü genel olarak Molly ulti spam char'ı diyebilir miyiz? Belki ama hit atması gerekiyor. Her türlü Morale Boost iyi gidiyor. Büyük ihtimalle zaten ikisi yan yanadır. Evet. Yani Morale Boost bayağı kullanılıyor. Ve insanların push kullanmasının sebebini de anlıyorum. Havadaki aparkat gerçekten fazla fazla ittiriyor. Nerflenmesine rağmen hala daha güçlü. O yüzden gayet iyi. Benim önereceklerim basitçe Hunt the Weak, Morale Boost ve tabii ki de Fundamental Training. Çünkü genel olarak Molly de bir basic attack char'ı olarak sayılıyor.
Buradan kesinlikle Parry'i öneriyorum. Eğer Parry kullanmayacaksanız Uplift kullanabilirsiniz. Sonuç olarak ikisi aynı şey yapıyor. Bir sadece dakika 1,5'tan sonra çalışıyor. Bir diğeri ise sadece dibinizdeyken çalışıyor. Ben Parry'i öneriyorum. Çünkü genel olarak insanlar dibinize giriyor veya siz bir hata yapıp onların dibinde kalıyorsunuz. Tabi bunun yerine Grid de kullanabilirsiniz. Çünkü Molly yine canı %50'nin altında dolaşan karakterlerden birisi. Sanırım bu videoda her şeyi açıkladım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.